Değerli dava kardeşlerim, İlahi Kelimetullah yolunda teşkilatımızın her bir ferdinin ilmek ilmek işlediği bu yolda şöyle bir geriye bakarak düşünelim. Bu teşkilat Allah rızası için atılan ve akıtılan terlerle var oldu. Karşısına çıkan bütün zorlukları Allah'ın izniyle kendi tabanının duaları ve çabalarıyla aştı. Zorda kalana, darda olana, kimsesizlere bu zor durumda yaslanabileceğim bir omuz yok mu diye inleyenlere yardıma koştu. Dünyanın her yerine yakın uzak demeden, bahane bulmadan, kendi konforunu bir an bile düşünmeden yetişti. Nerede bir yangın görse söndürmeye, nerede bir ah işitse dost eli olmaya, nerede bir haksızlık varsa onunla mücadele etmeye, nerede bir arıza varsa onu tamir etmeye niyet etti. Böyle bir teşkilatın parçası olduğumuz için Allah'a ne kadar şükretsek azdır. Kıymetli dava kardeşlerim, bu hizmetleri gerçekleştirmek adına Paris'te, Viyana'da, Amsterdam'da, Brüksel'de, Londra'da, Stockholm'da, Kopenhag'da, Köln'de, Münih'te, Berlin'de, Melbourne'da veya Toronto'da veya Nagoya'da bir avuç Müslümanın dinini yaşamak ve yaşatmak için, diniyle var olmak için Bismillah dedi. İşçi yurtlarında, bodrum katlarında açılan mescitler zamanla büyüdü. Başka yerlere taşındı, mülkler alındı. Camilerimiz çocuklarımıza, kadın erkek fark etmeksizin tüm kardeşlerimize, gençlerimize, engellilere, hastalara, yaşlılara, kısaca herkese hitap eden köklü yuvalara dönüştü elhamdülillah. Küçük bir mescitte verilen eğitimler okullara, külliyelere, güçlü kurumlara evrildi. Bir zamanlar Avrupa'dan bir avuç insan Beytullah'a giderken şimdi on binlerce insanı kutsal beldelere götürüyoruz. Bu coğrafyayla Mekke-i Mükerreme ile Medine-i Münevvere ile arasında manevi köprüler kuruyoruz. Kurban, zekat, fitre, eğitim, ilim, teşkilat çalışmalarımızla bir zamanlar yüz binlerin duasına ortak olurken bugün küresel çapta milyonların yanında oluyoruz. Peki bütün bunları nasıl bir ortamda yapıyoruz? İsterseniz biraz da bunları değerlendirelim değerli kardeşlerim. Aziz dava kardeşlerim, 2000'li yıllarla birlikte özellikle 11 Eylül saldırılarının ardından İslam ve Müslümanlarla ilgili bakış açısının kökten değiştiğini, bir bağlamda da bu hizmetleri kökten değiştiğini biliyoruz. Bu bağlamda da, bu şartlarda da bu hizmetleri yapıyoruz. Bir yandan DAEŞ, Boko Haram, Eşşabab gibi harici zihniyetler terör saldırıları yapan akılsız ve vicdansızlar insanların kalbini İslam'dan soğuturken, kin ve nefret yayarken, Müslüman kurumlara yönelik genel şüphe ayyuka çıkarken teşkilatımız da bu süreçte tüm baskılarla karşılaşmasına rağmen biz kenara çekilmeyi değil, daha fazla çalışmayı, enerjimizin son damlasına kadar Allah'ın rızası için ayağa kalkmayı tercih edenlerdeniz. Müslüman kurum ve bireylerle yönelik mütecaviz saldırılar artarken biz her zaman şeffaf bir dini cemaat olduğumuzu haykırdık. Herhangi bir gizli ajandamızın olmadığını söyledik ve biz her zaman her platformda bir rahmet peygamberinin ümmeti olduğumuzu ısrarla hatırlattık. Tüm insanlığın huzuru için gayret ettiğimizi her zaman söyledik. Aziz kardeşlerim, elhamdülillah her ne kadar bizimle ilgili ön yargılar bazı çevrelerde devam etse de bugün geldiğimiz noktada inancımız doğrultusunda bir sınav vermekteyiz. 2000'li yıllarla birlikte tüm olumsuzluklara rağmen camiamız cemiyet sayısını arttırdı. Hitap ettiği cemaat ve hizmetleri arttırdı. Müthiş bir gelişme gösterdi. Bugün geçmişe kıyasla çok daha fazla insana hizmet ediyoruz. Bugünlere gelmemizde emeği geçen, bir caminin inşasında bir çivi çakarak dahi olsa emeğiyle destek vermiş tüm gönüllerimize yürekten teşekkür ediyorum. Aziz genç kardeşlerim, peki sorunlarımız yok mu? Var tabii ki. Sorunun olmadığı yerde, değerli kardeşlerim, sorunun olmadığı yerde çalışma olabilir mi? Biz bütün bu nimetlerin, bütün bu gayretlerin neticesinde sorunlarımızı kendimize güvenerek, davamıza güvenerek aşacağımız kanaatindeyim. Kıymetli kardeşlerim, Fransa'da ve Avusturya'da geçtiğimiz aylarda yapılan terörist saldırılarla hepimiz sarsıldık. Bu saldırıların ardından Müslümanlara ve özelde de teşkilatımıza yönelik maalesef Fransa'da, Avusturya'da da türlü ithamlar dile getirildi. Bizler bu ön yargılara göğüs gerip, muhatabımıza kendimizi anlatıp, kendi gerçeğimizi ortaya koyup yolumuza devam ediyoruz. Biz küsüp kenara çekilen, marjinalleşen bir teşkilat değiliz. Bizim çizgimiz 10 yıllardır bellidir. İnsanlar bize ön yargıyla yaklaştığında biz ön yargıyla davranamayız, davranmıyoruz. Devlet düzeyinde politik alanda sorun yaşadığımızda, engellerle karşılaştığımızda gider özgüvenle kendimizi anlatırız. Çünkü biliyoruz ki biz ön yargılar bizimle ilgili değildir. Bize yönelik ön yargılar bu sözlerin sahiplerinin bizimle ilgili cehaletiyle ilgilidir. Fransa'da teşkilatımıza yönelik siyasal İslamcı gibi Belirsiz kutuplaştırıcı ve dışlayıcı isimleri her zaman reddettik. Biz şucu, bucu herhangi bir akımın temsilcisi değiliz. Biz bu çağın ve bu toprakların Müslümanlarıyız. Bizim teşkilatımız hiçbir zaman bir ülkenin, devletin veya partinin uzantısı, yan kolu veya arka bahçesi olmadı, olmayacak. Bizim en üst karar organımız işte burasıdır. Yani genel kurulumuzdur. Siz delegelerimizle yapmış olduğumuz genel kurulumuzda biz kararlarımızı alır, teşkilat çalışmalarımızı yürütür, ibra ederiz. Bu teşkilatın asıl karar vericileri sizlersiniz. Bir sivil toplum kuruluşu olarak, sivil bir dini cemaat olarak gücümüzün, imkanlarımızın kaynağını cemaatimizin olduğunu her zaman söyledik. Avrupa'da, Amerika'da, Kanada'da, Avustralya'da, İskandinav ülkelerinde ve Japonya'da yaşayan müntesiplerimiz, Balkanlarda, Türkiye'de yaşayan müntesiplerimiz, camilerimiz onların verdikleri maddi ve manevi her türlü destekle ayakta kaldılar. Sivilliğimiz zaten cemaatimize dayanan bu özgüvenimizdendir. Cemaatimizin desteği aynı zamanda bizim için bir özgürlüktür. Bizim bağımsızlığımızın temeli tabanımızdır, sizlersiniz. İşte bu özgürlük nedeniyle doğruya doğru, eğriye eğri deme cesaretine sahibiz. Bizim pozisyonumuz senelerdir hep apaçıktır. Düşmanlık bu teşkilatın saflarında asla barınamaz. Irkçılık, antisemitizm, belli gruplara yönelik nefret söylemleri asla bu teşkilatta kendine zemin bulamaz.